Düzce'de bir ilkokulun kantininde arkadaşlarıyla hızlı hamburger yeme yarışına giren 8 yaşındaki Eftelya K'nın nefes borusuna yemek kaçtı. Nefessiz kalan talihsiz çocuk öğretmenlerin yaptığı Heimlich manevrasına ve sağlık ekiplerinin tüm müdahalelerine rağmen kurtarılamayarak can verdi. Olayla ilgili hem adli hem de idari soruşturma başlatıldı. Olay öğle saatlerinde Çay Mahallesi'nde bulunan Işık İlkokulu'nda meydana geldi. İlkokul öğrencisi Eftelya K. arkadaşlarıyla birlikte kantinden hamburger aldı. Çocuklar daha sonra kendi aralarında hızlı hamburger yeme yarışına girdi. Bu sırada Eftelya'nın nefes borusuna yemek kaçtı. Nefessiz kalan küçük kızı gören öğretmenler müdahalede bulunmaya çalışıp durumu 112 Acil Çağrı Merkezi'ne bildirdi. Olay yerine gelen sağlık ekiplerince müdahale edilen Eftelya, Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Acil servise alınan talihsiz çocuk doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtarılamadı. Eftelya'nın acı haberini alan ailesiyle yakınları hastanede sinir krizi geçirirken olayla ilgili hem adli hem de idari soruşturma başlatıldı. Düzce Valiliğinden yapılan açıklamada, ilimiz Merkez Işık İlkokulu 2. sınıf öğrencimiz Eftelya K., 24 Mayıs 2024 Cuma günü 2. teneffüste okul kantininden aldığı yiyeceği sınıfta yediği sırada yiyeceğin boğazına kaçması sonucu fenalaşmış, hemen 112 acil sağlık ekipleri aranmış, bu sırada koridor nöbetçi öğretmeni ve diğer öğretmenler tarafından Heimlich manevrasıyla öğrencimize ilk ve acil müdahale yapılmıştır. Kısa süre içerisinde okula ulaşan 112 acil sağlık ekiplerine öğrencimiz teslim edilmiş olup, Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'nde yapılan tüm müdahalelere rağmen öğrencimiz kurtarılamayarak vefat etmiştir. Yaşanan olayla ilgili valiliğimizce hukuki süreç başlatılmıştır denildi.